Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle lazanya tarifi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi ben hemen hazırlıklara giriştim. Burada tereyağımı da aldım. Sizlere malzeme listesini sıralarken yapım aşamasına başladım ben. Malzemeler: İç harcı için 3 adet soğan, 3 adet domates, 500 gram kıyma, 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, karabiber, pul biber, 1 su bardağı su. Beşamel sosu için 1 yemek kaşığı tereyağı, 4-5 yemek kaşığı un, 1 litre süt, tuz, 1 parça kaşar peyniri rendesi, 1 parça muskat rendesi. Üzeri için kaşar peyniri rendesi, 1 paket lazanya. Evet, ben buraya zeytinyağı aldım bir parça. Zeytinyağında soğanlarımı kavurmaya başladım. Burada da tereyağımı erittim. Üzerine unu ilave edeceğim. Ve bir parça kavuracağım unumu. Kavrulan unun içerisine sütümü ilave ediyorum. Bu arada çırpma işlemini hiç bırakmıyorum. Beşamel sosumuz çırpma işlemini asla aksatmamamız gerekiyor ki topaklanma olmasın. Şimdi arada unu, arada da şöyle yemeğimizin iç harcını kavuracağım. Bu aşamada kıymamı ekliyorum. Şimdi bu aşamada salçamı ilave edeceğim.
Tuzumu ekliyorum. Bu arada bir parça da beşamel sosuma tuz ekledim. Bir parça pul biber ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Daha sonra da domateslerimi küp küp doğradım ve onları da ilave ediyorum. Bir parça da su ilave ettim. Ve iç harcımın pişmesi için kendi haline bırakacağım. Biraz sulu bir iç harç kullanacağım. Çünkü lazanyamızı hiçbir şekilde haşlamadan kullanacağız. Yeni çıkan lazanyaları biliyorsunuz ki haşlamadan yapabiliyoruz. Beşamel sosunda kıvam almaya başladı. İçerisine bir parça muskat rendeliyorum. Muskat her zaman söylediğim gibi bu tarz beşamel sosu olsun, mücver olsun çok yakışıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim ama arzu etmiyorsanız da kullanmak zorunda da değilsiniz. Evet, beşamel sosum kıvam alıyor. Bu aşamada bir parça kaşar peynir rendesi ilave edeceğim. Şöyle bir kaşık, iki kaşık kadar kaşar peynir rendesi ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi daha uzayan, daha bağlayıcı bir kıvam aldı.
Şimdi son dokunuşları yapmak için, birleştirmek için hep birlikte lazanyaların başına geçelim. Evet, dikdörtgen borcamımı aldım. Lazanyalarımı da çıkartıyorum. Şöyle. Hiç altını yağlamadım çünkü hiç gerek yok. Yaptığımız harcın yağı zaten akacak. Şöyle yanlarına da şöyle ortadan dikkatlice kırıp şöyle bu şekilde ekliyorum. Şimdi yaptığım iç harçtan böyle dağıtarak ilave ediyorum. Bir parça beşamel sostan ilave ediyorum. Diğer katları sıralayacağım.
Elimde 2-3 lazanyam kaldı. Onları da şöyle parçalayarak koyacağım ki ziyan etmek istemiyorum. Elimde kalmasın. Şimdi üzerine kalan beşamel sosu birden döküyorum. Daha sonra da üzerine bütün her yerini kaplayacak şekilde kaşar peyniri rendeliyorum. Serpiyorum. Şimdi fırında üzeri kızarana kadar da 180 derecelik fırında pişireceğim. Evet, lazanyamız pişti. Gördüğünüz gibi de nar gibi kızardı. Şimdi sizlere servis etmek istiyorum. Henüz çok sıcak. Bence harika bir lezzet. Gördüğünüz gibi kat kat kıymalar, lazanyamız ve beşamel sosumuz, kaşarımız ile muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. Pratik de bir lezzet. Deneyip yorumlarınızı benimle paylaşın. Bu ve bunun gibi birçok tariften ve yeni tariflerimden de haber alabilmeniz için lütfen abone ol tuşuna basın ve ücretsiz aboneliğinizi başlatın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.